Görme engelli sporuna gönül vermiş sevgili arkadaşlarım. Kasım 2016 tarihinde camiaya hizmet etmek amacıyla ve federasyonumuzu hegemonyasını kurmuş art niyetli atanmışlar değil, görme engelli sporuna hizmet edenlerin ortak aklı yönetecek parolasıyla göreve başladık. Geçtiğimiz 5 yıllık dönemde bu amaç ve paroladan sapmadan hegemonyasını kuranların ve yeni hegemonya kurmaya çalışanların bütün zorlaştırmalarına rağmen onlar günübirlik çıkarlarını kaybetmemek için plan yaparken bizler görme engelli sporunun geleceğini düşünerek hareket ettik. Onlar küçük olsun benim olsun derken bizler bir fazla elit sporcu, bir fazla yetenekli antrenör kazanalım istedik. Onlar kendi kişisel hesaplarını tutturmaya çalışırken bizler kulüplerimizi nasıl ayakta tutabilirizin derdindeydik. Onlar hangi şikayeti yaparsak sistemi tıkarız diye uğraşırken bizler organizasyonlar aksamasın diye gecemizi gündüzümüze kattık. Onlar civarlarındakilerle tekelleşmeye çalışırken bizler daha fazla kişi şans bulabilsin diye çalıştık. Önümüzdeki dönemde doğru bildiğimiz yolda inançla devam edeceğiz. Çünkü camia bizim camiamız. Herkesçe bilinmelidir ki makam koltuk peşinde değiliz. Camiamızın genel menfaatleri gereği vakti gelince bu alanda emeği olan bir kardeşimiz için makamları boşaltmakta tereddüt etmeyiz. Ancak farklı hesap peşinde camiamıza emek vermeyenlere terk edecek değiliz. Bizim gayretimiz sizlerin desteğiyle hayata geçirmek istediğimiz projeleri paylaşmak istiyorum. Hepimiz için hayırlı, demokratik ve görme engelli sporunun kazandığı bir seçim olmasını diliyor, saygılar sunuyorum. 2024 hedefinde projelerimiz. 1. Altyapı. A. Ulusal ve uluslararası gençler turnuvalarının daha yoğun yapılması. B. Tüm branşlarda genç milli takımların oluşması. C. Altyapı gelişim kamplarının artırılması ve sürekliliğin sağlanması. D. Spora yeni görme engelli gençlerin kazandırılması için saha çalışmalarının artırılması sağlanacak. 2. Her zaman spor. A. Bireysel branşlarda veteran yarışlarının yapılması. B. İçeriğinde geleneksel okçuluk, izcilik, oryantiring, bocce ve benzeri etkinliklerin de bulunduğu sosyal amaçlı faaliyetlerle ilgili çalışmalar başlatılacak. 3. Yeni paralimpik branşlar. Sadece yaz olimpiyat oyunlarına bağlı kalmaksızın ülkemiz koşullarına ve kulüplerimizin coğrafik dağılımlarına uyumlu olması sebebiyle Alp disiplini kayak branşının yeni branş olarak federasyon faaliyet programına eklenmesi sağlanıp triatlon branşında da çalışmalar yapılacak.
4. Sürdürülebilir ekonomi. A. Kulüplerin ayakta kalabilmeleri ve devamlılıklarını sürdürebilmeleri için liglerin deplasmanlı lig hariç harcırah ödemesi yerine konaklama masraflarının federasyonca karşılanması uygulamasının 2023 yılı sezon itibariyle başlaması. B. Liglerde bitirdiği sıraya göre takımlara altyapı desteği verilmesi. C. Lig takımlarında takım mevcudunda kritere uygun genç oyuncu bulundurup oynatan kulüplere ek altyapı desteği verilmesi. D. Ayni ve nakdi sponsorluklarla ilgili çalışmaların artırılarak devam ettirilmesi, gerektiği zaman profesyonel destek alınarak çalışmaların hızlandırılması sağlanacak. 5. Branşa özgü düzenlemeler. A. Liglerin statüsünün gözden geçirilerek günümüz koşullarına uygun, görselliği ve ciddiyeti artırmaya yönelik düzenlemelerin yapılması. Örneğin 2023 yılı sezonundan itibaren golbol erkek liglerinin Süper Lig 10 takım, 1. Lig onarlı kırmızı ve beyaz olmak üzere 2 grup, 2. Lig onarlı kırmızı ve beyaz olmak üzere 2 grup, yani liglerde 50 takıma yer vererek daha fazla takımın mücadele etmesi sağlanacak. Bu sayede de yükselme ligindeki yığılma azalmış olacak. B. En görünür branşlarımızdan olan B1 futbolla ilgili branşın sahada yaygınlaşması ve kalifikasyonun artırılması, tesisleşmenin oluşturulabilmesi açısından Sesi Görenler Ligi'nde mücadele edecek kulüplerin federasyonca belirlenen standardı sağlaması ve her yıl devam ettirmesi halinde ligde bulunma güvencesinin verilmesi. C. Branşın gereksinimleri ve heyecanın üst düzeyde tutulabilmesine yönelik gerekli çalışmaların yapılması. 1. Futsal B2 B3 1. Ligi'nin deplasmanlı lig olarak oynatılması. 2. B1 Futbol ve B2 B3 Futsal'ın 2. liglerinin beşerli takımlardan oluşan kırmızı ve beyaz iki grup halinde oynatılması, gruplarında son sırayı alacak takımların bir alt lige düşmesi, grup birincilerinin grup dördüncüleriyle, ikincilerin üçüncülerle olmak üzere final grubu maçlarının yapılması. 6. Etkin yönetim. Yetkili as başkanlar ve tüm yıl boyunca aktif, işin mutfağından gelen kişilerin oluşturduğu kurullar sisteminin oluşturulması. B. İl temsilcilerini yetkin, gönüllü ve camiamızla bağlantılı olan kişilerden seçerek illerde branşlarla ilgili faaliyetlerin daha fazla yapılması ve yaygınlaştırılması hususunda ilgili yetkili federasyon as başkanının koordinasyonunda çalışmaların yoğunlaştırılması. 7. Basın, yayın, medya. A. Bugüne kadar iyi niyetli gönüllülerle yürütülmeye çalışılan görüntüleme, canlı yayın vesaire işlerinin profesyonel organizasyonlara dönüştürülmesi ve var olan yayın kanallarının idaresi için personel görevlendirilmesi. B. Ulusal ve yerel kanalların federasyonumuzun faaliyetlerini daha fazla yayınlamaları için çalışmaların arttırılarak yürütülmesi.
8. Uluslararası organizasyonlar. Daha çok özel gelir elde edebilmenin başlıca yollarından birisi olması, daha çok sporcunun uluslararası müsabakalarda yarıştırılabilmesi ve ülkemizin alanda daha çok söz sahibi olabilmesi gibi sebepler ve yok olan itibarımızı geri kazandığımız İPSA'daki yönetsel gücümüzün varlığını da kullanarak özel ve resmi uluslararası organizasyonların daha fazla ülkemizde yapılmasının sağlanması. Her şey başarılı, çoğulcu, mutlu ve Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın işaret ettiği gibi bağımsız ve kendini yönetebilen, sahadaki kadar yönetimde de başarılı, görme engelli spor camiası en büyük hedefimizdir. Hasan Sayyidan, Türkiye Görme Engelliler Spor Federasyonu Başkan Adayı.